Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz ve muhterem izleyicilerim, bu haftaki muhabbetimizde Rabbim nasip buyurursa üç ayrı konuyu sizinle ele alacağız. Birinci konumuz malumunuzdur. E, iki gün sonra Kurban Bayramı'nı e, teşrif edeceğiz inşallah Teala. Kurbanla alakalı konuşacağız. İkinci mevzumuz Arefe günün e, orucunu ihya etmeyi e, ele alacağız. Üçüncü konumuz da bayramlaşma adabını ele alacağız. Gelelim kurban meselesine. Maalesef en çok ihmal edilen ibadetler arasında e, kurban mevzusudur. Kurban daha çok e, kimilerine göre Hanefi mezhebine vacip, sanki Şafiilerde sünnetmiş gibi bir e, algı e, meydana gelmektedir. Fakat e, Kur'an ve sünnet çerçevesine baktığımızda bunun aslında böyle olmadığını, çok mühim bir e, ibadet olduğunu göreceğiz. Evvela Kur'an-ı Kerim'in bu konudaki fermanına kulak buyuralım. Cenab-ı Allah Hac suresinin yirmi sekizinci ayetinde bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ. Ayet meali. Gelsinler de kendilerine ait bir takım faydaları görsünler ve Allah'ın kendilerine rızık olarak ihsan ettiği hayvanları bilinen günlerde Allah'ın adını anarak kurban etsinler. Onlardan yiyin ve yoksulu, fakiri, fakiri de doyurun. Bu ilahi fermandır. Yani bu ayete göre her Müslümanın imkanları nispetinde, gücü nispetinde e, kurban kesmekle, e, ifa, bu kurbanı ifa etmekle emrolunduğu görülmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kurbanla alakalı şöyle buyuruyor. Ademoğlu kurban kesme gününde Allah katında kan akıtmaktan, yani kurban kesmekten daha sevimli bir amel işlememiştir. O kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnaklarıyla gelecektir. Kurbanın kanı daha yere düşmeden düşmeden önce Allah katında hemen kabul olunur. Bu hadiste e, anlaşıldığı üzere kurban kesmenin e, mükafatı Allah katında ecri çok çok büyüktür. Değerli arkadaşlarımız, kurban kesmenin hikmet ve faydalarını da biraz ele alalım. Kurban bir sadakadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nice hadislerinde sadakanın belayı def edeceğiyle alakalı sözleri mevcuttur.
Bu kurban vesilesiyle aylarca veyahut da yıldan yıla evine kırmızı et giremeyen evler muhakkak ki şenlenecektir. Bu hassasiyeti göz önüne alarak yetim, fakir ve muhtaç kimselere de kurban etinin ulaşılması bu günlerde çok büyük bir mükafattır. Ayrıca insanlarda var olan cimrilik hassasiyeti de bu kurban kesmekle, bu kurban kanını akıtmakla belki de bir kısmen de olsa izale edilmiş olur. Ve cömertlik kavramına da haiz olunur. Hakeza kurban kesmekle birlikte bu kurban etinin konu komşuya, akrabaya, yetime, fakire ve muhtaca, öksüze, yoksula verilmesi akabinde halk arasında bir dayanışma ve birleşme mevzusu da muhakkak ki meydana gelecektir. Zira kurban etinin verildiği ailelerin yapacağı dualar, o aileler arasındaki kaynaşma da kurbanın etinin ne kadar mübarek bir safhaya geldiğini de göstermiş olacaktır. Değerli arkadaşlar, kurban keserken dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de bir, hayvana eziyet etmememiz lazım. Keseceğimiz kurban, e, kurbanı keserken bıçağımızın çok keskin olmasına dikkat etmemiz lazım. İkinci maddemiz değerli arkadaşlarımız, kurban keserken kurbanın sakatatlarını ve pisliklerini çevreye zarar vermeden çok güzel bir şekilde ka- kapatmamız lazım. Diğer bir husus arkadaşlar, kurban etini kimisi kurban kesmekten niye kendini men ediyor? Ya efendim ben kurban keserken kurban etini ben yiyemeyeceğim. En iyisi bundan geri kalıyor. Halbuki öyle bir şey yoktur. Adak ve nezir kurbanları, nezir edilen kurbanların eti biz, biz yiyemeyiz. Fakat kurban bayramında kesilen kurbanı Peygamberimizin de tavsiyesi üzerine üç kısma ayırabiliriz. Birinci kısım kendimize ayrı bir payı ayırabiliriz. İkinci payı da konu komşuya, akrabaya da verebiliriz. Üçüncü kısmını ise, üçüncü payını da yetime, fakire, muhtaca, yani zekat düşecek kimselere verebiliriz. Bu üç husus çok önemlidir. Zira hepimiz, çoğumuz durumu, maddi durumu el veren insanlar kendilerine zaten kurban için, e, bayram için et alıyorlardır. O ete vereceği masrafın bir kısmını da eklesin, bir kurban alsın, buyursun, kessin. Hem o hem o ibadeti ifa etmiş olur, hem de o kurban meselesiyle nice aileler kırmızı ete e, kavuşmuş olur. Değerli arkadaşlar, günümüz şartlarına baktığımızda çoğumuzun kurban kesme konusunda durumu vardır. Zira çoğumuzun cebinde üç dört milyarlık telefon vardır. Adam herhangi birimiz beş veya altı milyarlık bir telefonu cebimize bulundurabiliyorsa şayet, yılda bir defaya mahsus bir bin T L'lik bir kurbanı da elbette ki kesebiliriz. Kimimiz Bir tatile on veya on beş bin T L'yi harcayabiliyor. Gözünü kırpmadan harcayabiliyorsa şayet bir kurbanla mı mahsur kalmış, ödeyemiyor. Veyahut da bazılarımız yüz yüz elli bin T L'lik araçlara binebiliyoruz. O araçlarda yılda bir yıldan yıla değiştiriyoruz da fakat bin T L'lik bir kurbana esir düşüyoruz. Vay efendim hocam benim maddi durumum yok, ben kurban kesemiyorum diye kendimizi onunla avutuyoruz. Lütfen bu konuda ve yani hassasiyeti ciddi de göster- gösterelim. Kurban kesimi konusunda örnek olalım etrafımıza, çevremize. Diğer bir mevzumuz değerli arkadaşlarımız Arefe gününe değinelim. Arefe gününün o orucu ki yarınki oruçla alakalı olarak Peygamberimizin de bu konuda hadis-i şerifleri vardır. Buyuruyorlar. Arefe günü tutulan orucun geçmiş ve gelecek birer yıllık günahları bağışlayacağı Allah'tan umulur. Kul haklarını istisna edersek şayet küçük günahlarımızı, Allah'la aramızdaki o günahlarımızı Cenab-ı Allah belki tutacağımız bu oruç vesilesiyle affedeceği umulur. Zira e, bu yaz gününde bayram telaşıyla birlikte eğer biz ya Rabbi ben bu kadar sıcağa ve sıkıntıya rağmen ve ben bunu bu orucumu sırf senin için tutuyorum dersek şayet Cenab-ı Allah elbette ki o orucumuzun da kıymetini bize fazlasıyla iade edecektir. Bu arada diğer bir mevzu arkadaşlar Arefe günü alakalı olarak Arefe günü yapılan ibadetlerin de derecesi, mükafatı diğer günlere nazaran çok çok fazladır. Bu Arefe gününde bayramlaş, bayramdan önce bayram elbisesi alamayan, alamayan nice yetim aileleri vardır. Nice fakir çocukları vardır. Bunları gidip görmemiz ve yerinde onları tespit edip onlara gerekli e, yardımı yapmamız da elzemdir. Hakeza belki tanıdığımız nice aile vardır. Bayramdan dolayı evine şeker götüremeyen nice aileleri vardır. Bayram şekerini de e, yüz mü yüz elli lira bir şeyse onu alıp cebimizden o aileye verebilmeliyiz. Bu Arefe gününü ihya etme konusunda bu bizim için bunlar birer e, malzemedir. Değerli arkadaşlar, gelelim son mevzumuza, bayram adabı. Malumunuzdur, virüsten dolayı tedbirler, tedbirleri de elden bırakmamamız lazım bayramlaşma esnasında. Eğer ki virüs endişesi varsa bizdeki veyahut da virüsün belirtileri varsa şayet <coughs> bu, bundan dolayı evden çıkmamamız daha evladır. Çıktık veyahut da biz şu an iyiyiz. Fakat maalesef bayramlarda haremlik, selamlık konusu ciddi derecede istisna, e, zarara uğratılıyor. Yani bu konu yani çok ciddi derecede günaha girecek şekilde e, ifa ediliyor. Bayanlarla tokalaşma, yanak yana birleşme, bunlar kesinlikle haramdır. Dinimizin kabul etmediği bayramlaşma adaplarıdır. Bunlardan ciddi derecede uzak durmamız lazım. Diğer bir konu değerli arkadaşlar, bayram gününün dört gününde, her dört gününde teşrik tekbirlerini de ihmal etmeyelim. Teşrik tekbirleri nelerdir arkadaşlar? Namazdan sonra edilen tekbirlerdir.
Bu e, ibadeti de Peygamberimizin de ısrarla yapmış olduğu bir e, tavsiyedir. Bu teşrik tekbirlerini de namazlardan sonra veyahut da günün herhangi bir vaktinde de bu zikirleri yapabiliriz. Cenab-ı Allah bu bayram, bu bayramı fakirlere, yetimlere, yetimlerin ve fakirlerin de doyurulacağı bir bayram olsun diye umut ederim. Aynı zamanda bu bayramların da İslam ümmetinin vahdetine, akan kanın durmasını, vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Şimdiden cümlenizin alemi İslam'ın bayramı mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.